Merhabalar, Doktor Derya Güneş ben. 1973 İzmir doğumluyum. Bornova Anadolu Lisesi ve İzmir Fen Lisesi'nde okuduktan sonra Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim gördüm. Sonrasında Hacettepe Üniversitesi İç Hastalıkları bölümünde ihtisas yaptım. 2003 yılından beri çeşitli özel hastanelerde iç hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayken, iç hastalıkları kliniğinin özellikle çok önemli bir parçasını oluşturan kronik hastalıkların yönetiminde kök nedenlerin mutlaka ortaya konması ve iyileştirilmesi gerektiğinin idrakiyle sonraki süreçte fonksiyonel tıp ve bütüncül tıp tedavileriyle ilgili eğitimler aldım. Tabii iç hastalıklarının iki tane önemli kolu var. Bunlardan bir tanesi koruyucu hekimlik hizmetleri. Kişilerin uzun vadede hastalıksız, sağlıklı bir yaşam sürmeleri için kişiye özel takip ve tedavi planları çiziyoruz. Bazı önerilerde bulunuyoruz. Bunun dışında kronik hastalık geliştirmiş, uzun vadede takip edilmesi gereken hastalarımızın da belirti ve bulgularına, o hastalığa özel tedavilerine ek olarak kök nedenlerine yönelik araştırma yapıyoruz ve o kök nedenleri iyileştirip hastalığı ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Dolayısıyla bu kök nedenlere göz attığımızda bunların bir kısmı biyolojik, fizik bedenle ilgili kök nedenler. Bunlar hücre bazında kişiye özel değerlendirilir ve bu kök nedenler dışında tabii ki zihinsel süreçler, hastaların duygu durumları ve bilinçaltı kodları da hastalık geliştirmeleri açısından çok önemli rol oynar. Dolayısıyla şifanın bir bütün olduğu, zihin, beden, ruh, duygu durum ve bilinçaltı hepsinin bir arada iyileştirilmesi gerekliliği gerçeğiyle ben de hastalarıma her yönden faydalı olabilmek adına bilinçaltı dönüştürme ve kuantum manyetizma şifa sistemleriyle ilgili eğitim aldım. Bu açıdan bakıldığında kronik hastalık süreçlerinde o kişiye özel nedenleri ortaya koyarak her birinin sağaltımı açısından hastalığıma destek vermeye devam ediyorum. Unutmayalım, şifa bir bütündür ve beden şifasının oluşturulmasında hem zihinsel süreçlerin farkındalığı hem de duygu durumlarının yönetilmesi çok önemlidir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.